Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 21. bölümünde Orijinal Matematik Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir kare sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. ABCD karesi biçimindeki bir kağıt kırmızı çizgiler boyunca 3 eşit alanlı üçgenlere ayrılmıştır. EF eşittir 26 bölü 3 cm olduğuna göre karenin alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Şimdi burada alanların oranlarını kullanarak kenarları, yani karenin kenarını bulup alanını bulmaya çalışacağım ben önce. Şimdi dikkat ederseniz ben burada B ile F'yi birleştirirsem, bakın B, F ile birleştirirsem şuradaki ABF üçgeni, yani bu üçgenin tamamı karenin tam yarısıdır. Karenin tamamı 3A alanı 3A demiş. 3A'yı 2'ye bölersem 3A bölü 2. İşte küsuratlarla uğraşmayalım diye buradaki A'ları iki katına çıkaracağım ben önce. Yani bu alanlar aslında 2A olmuş olsun. Hiçbir şey fark etmez. Buraya 2A dedim. Buraya 2A dedim. Bakın burası 2A, burası da 2A olsun. Şimdi ben burada B ile F'yi şimdi birleştirirsem, bakın şöyle B ile F'yi birleştirdiğimde tüm alan 6A olduğu için yarısı 3A olur. Burası 2A ise gördüğünüz gibi buranın tamamı 3A olması için bu 2A dediğim yer A'ya A diye bölünür. Yani ben buraya A dersem buranın tamamı gördüğünüz gibi 3A olur. Geri kalan kısım da A olur. Şimdi bunu neden yaptık? Onu şimdi anlayacağız. Bakın burayı da A buldum. Burada soruda bize EF uzunluğunu 26 bölü 3 vermiş. Onu da şöyle yazalım. Burası 26 bölü 3'tür. Şimdi dikkat ederseniz alanlar üçgenlerde tabanlarla orantılıdır. Ne zaman? Tepe noktası aynıysa. Şimdi bakın, yani yükseklikleri aynıysa. Şu üçgene bakarsanız alanlar A'ya 2A diye bölünmüş. O zaman 1'e 2 oranı var. Bu B tepe noktasına göre. Yani EF uzunluğu 26 bölü 3 ise burası da onun 2 katıdır. 26 bölü 3'ün de 2 katı 52 bölü 3 olmuş oluyor. Yani ben buradan EF uzunluğunun tamamını bulmuş oldum. Onu da şöyle yazalım. EF uzunluğu toplamda 52 ile 26'yı toplarsanız 78 oluyor. 78 de 3'e tam bölünüyor. Gördüğünüz gibi EF uzunluğu 26 olarak geldi. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Şimdi dikkat ederseniz burada B noktası ile A noktası aynı hizada, AB ile DC paralel olduğuna göre bakın şu üçgenle şu üçgenin alanları da yükseklikleri aynı olduğu için alanları gene tabanlarla orantılı. Dolayısıyla A'ya karşılık ben bu tabana K dersem A'ya karşılık burada, yani 2A'ya karşılık da bu tabana 2K demem gerekiyor. Karenin kenarı gördüğünüz gibi 3K oldu. Orası 3K ise gördüğünüz gibi AD uzunluğu da 3K. En son şuradaki üçgende, yani mavi üçgene bakarsanız ADF üçgeninde Pisagor yapmaya çalışacağım. Yani Pisagor yaparsam 3K'nın karesi gördüğünüz gibi 9K kare, 2K'nın karesi 4K kare eşittir EF'nin karesi. Pardon, EF değil o. Şunu yanlış yazmışız. Hemen düzeltiyorum. AF.
AF uzunluğu olarak hemen yazıyorum oraya. AF uzunluğu toplamda 26 idi. Şimdi AF'nin karesi. AF uzunluğu toplamda 26 olduğuna göre 26'nın karesini alacağız. Şimdi açmaya gerek yok. Belki düzenlenir, sadeleşir. Şimdi 9 14 toplarsam gördüğünüz gibi burası 13K kare. 26'nın karesini de 26 çarpı 26 olarak yazacağım sadeleşmesini görmeniz için. Ne yapıyorum? 13'e böldüm, 13'e böldüm, burada 2 kaldı. K'nın karesi gördüğünüz gibi 52 oldu. K da kök 52 olur. Onu da isterseniz şöyle yazalım. Kök 52 ya da kök 52 nedir? 4 çarpı 13 olduğu için 2 kök 13 geldi. Şimdi bundan sonra alanı bulmamız lazım. Bize soruda karenin alanı sorduğu için alan ABCD yazıyorum. Yani karenin alanı, karenin bir kenarı 3K olarak bulduk. 3K'nın karesi de gördüğünüz gibi 9K kare. Biz burada K kareyi zaten yukarıda gördüğünüz gibi şurada gösterdiğim yerde bulmuştuk. K kare 52 ise 9 çarpı 52 olmuş oldu sonuç. 9 kere 2 18, 9 kere 5 45, 1 de elde 46. Yani cevap 468 santimetre kare olmuş olur. Cevabımız da A seçeneği gelir. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.